Arkadaşlar ben bunu şimdi eritip içine koydum. Bu şekilde. Sıcak şu an biraz hafif ama olsun, sorun değil. Şimdi susamımı döküyorum. Oo, şunu güzelliğine bakar mısınız? Bir de yanlış yapıyorsam şu an söylüyorsunuzdur şimdi bilenler. Yanlış yapıyor falan diye ama umarım dediğim gibi tarifte öyleydi. Ben başka tariflere de baktım. Onlar çok böyle fazla malzeme koyuyordu. Bir de ben zaten ilk kez deneyeceğim için böyle aşırı malzeme boş boşuna araya vermeye gerek yok diye düşündüm. Gerçi bayağı <laughs> malzeme araya vermiş olabilirim şu an ama umarım güzel bir şey sonuç çıkar ortaya. Evet. Şimdi bunları ben bir karıştırsam mı önce diye düşünüyorum.
Bence de karıştır.
Şu, ama çok sıcak. Bence önce biz bir şey kaşıkla karıştıralım. Ben bir kaşık alıyorum.
Sonra ele geçiririz. Elle yapmaya geçeriz. Bunu da eleyelim bence.
Evet, eleyeceğiz zaten çünkü onun içinden bir şeyler çıkabilir. Yani topaklanmalar olabilir. O yüzden isterseniz elemeyebilirsiniz ama biz elemeyi tercih ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle aslında bunu normalde elle karıştırıyorsunuz ama ben şu an sıcak olduğu için elle karıştırmayacağım. Normalde bunun oda sıcaklığında olsa eritmenize hiç gerek yok arkadaşlar. Biz oda sıcaklığında olmadığı için mikrodalgada erittik ve bizim tüpümüz bittiği için arkadaşlar biz bu susamı mikrodalgada bir dakika arayla karıştıra karıştıra şey yaptık. Sizin de tüpünüz biterse bu tarifi yapmak istiyorsanız bizim gibi şu an <laughs> şey yapabilirsiniz. Ee, şu şekilde. Şimdi bu böyle kalsa diyeceğim. Nereye koyacağım şaşırdım. Şuna koyalım şöyle şimdilik. Şuradan ben şimdi eleğimi alıyorum. Temizleyebiliyorum bakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şuradan bir kaşık alacağım. Şuradan biraz koymaya başlayacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bu tarifi ben ilk kez deniyorum. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Ve bunun üzerine bir şey sürmüyoruz. Değil mi? Sürmüyoruz.
Evet.
Yani bilmiyorum, merak ediyorum nasıl olacak. Üzerine istersek çörek otuyla süsleyebiliyormuşuz. Şu an ben bayağı bol bol koyuyorum çünkü hemen şey olmaz diye düşünüyorum. Evet.
Çünkü bayağı bir su, sıvı şeyler var içinde.
Şeker alalım.
Hatta hepsi sıvı. Zaten su gibi.
Aynen. Bunu eliyorum ben. Gördüğünüz gibi küçük küçük topaklanmalar oluyor. Bunu olmaması için bu şekilde yapıyorum. Şimdi ben bunu birazcık karıştıracağım. Elle yoğrulma kıvamına gelince de şey yapacağım. Neden böyle yapıyorum? Çünkü elime hemen yapışmasını istemiyorum. Vıcık vıcık olmasını. Bakın böyle gördüğünüz gibi çok daha basit oluyor. Size bence böyle yapın. Acaba bu şekerli mi olacak, tuzlu mu olacak diye düşünüyorum ama bence tuzlu olur. Çünkü hepsi de yağ falan ya. Bir de bir şey diyeceğim, bunda çok fazla yağ var. Acaba güzel olur mu bu kadar yağlı? Ben hazırlarını görmüştüm daha önce ama hiç tadına baktım mı hatırlamıyorum. Bayağı küçükken belki bakmışımdır. Şöyle değişik bir kıvamda oldu şu an. Daha istiyor. Birazcık daha koyayım.
Hamuru yoğurup gelelim mi?
Tamam, gelelim. Evet arkadaşlar, şu an ben şimdi bu hamuru yoğurdum. Ve e, buraya merdanemi aldım. Bayağı bir hamur çıktı ya, ölçüde yaptım öyle ve aşırı bir yağlı his var. Aslında daha mı az koysaydık diye bir şey yaptım bilmiyorum. Umarım yapıldığında araya biz o kadar <laughs> yağ kullandık yani araya gitmiş olmasın. Şimdi şöyle tezgahımı birazcık unlayacağım arkadaşlar.
Bence biraz daha koy hamur çünkü birazcık yumuşak olduğu için. Bu kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Aynen şu kıvamda olması gerekiyor. Sen göster istersen.
Şöyle. Şöyle hafif alıyorum. Şöyle. Şu, şu, şu.
Şu kıvamda.
Şu elle toplanabiliyor yani.
Aynen.
Şimdi bunun hepsini alıyordu.
İsterseniz elinizle yuvarlak yapabilirsiniz ama açmak gerekiyor bence.
Aç ama çok incecik de olmayacak bu.
Yarısını al bence. Çok hepsini bir açamazsın.
Hepsi bir açarım, niye açamayayım? Bildiğimiz açıyordu kadın. Hem de hepsini açıyordu yani. Bayağı bir iki katıydı ölçüsü o halde.
Hmm, tamam o zaman. Düz aç. Yani düz açman lazım. Biraz parçalanıyor arkadaşlar ama onu elimizle düzelteceğiz.
Nasıl? İzlediğim tarifte de böyleydi bu.
Çünkü parçalanan olması lazım ağzı dağılması için.
Ağzı dağılıyor bu ve hiç bayatlamıyormuş. Benim e, başka tariflerden gördüğümde öyleydi. Bilmiyorum. Bakalım.
Arkasını çevirmeyeceksin. Bunu direkt açacaksın. Öyle olmaz.
Yok, arkasını çeviriyordu kadın.
Nasıl arkasını çevireceğiz? O zaman hamuru birazcık daha yoğuralım bununla.
Şu şekilde. Arkasını çevirmeyeyim o zaman. Çeviremiyorum şu an. Çok şey ağır fazla. Şöyle birazcık daha açalım. Çok ince ol, kalın olmasın. Bir de bunun derecesini bizim bilmemiz lazım. Bence hemen bakarız ona birazdan.
Bakarız ona birazdan. Orada tarifinde derecesini vermemişlerdi.
Başka tariflerden bakarız biz de.
Sonra geri tekrar toparlayıp bir daha açacağız arkadaşlar.
Aynen, tabii ki de araya vermeyeceğiz ağzımızı. Bir sürü susam var üzerine gördüğünüz. Çok güzel açılıyor, rahat açılıyor.
Gördüğünüz gibi üstünde bir sürü susam var.
Evet, bu kadar yeter, daha da ince olmasın.
Aynen.
Şimdi bunu şurada ben bunu ayarlamıştım arkadaşlar. Şununla bu boyuta yapacağım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Hangi boyut isterseniz. Öncelikle çizgi mi yapalım?
Bence hayır. E, yuvarlak yuvarlak ama ondan sonra keselim.
Önce keselim mi? Tamam.
Zaten artacak. Şey, artan parçaları gereksiz yani.
Hı.
Şu şekilde aslında tam boyutunda oldu bence. Şu şekilde oldu. Birazcık da elimize mi bastırsak? Şey, sanki biraz kalın mı oldu? Yok, bence iyi.
Yok yok, tam tersine. Daha da ince olun.
Zaten mayalanmaz sonuçta bu mayalanma değil.
Evet.
Böyle kalacak yani.
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz ya? Şuna bakın ya. Ay çok güzel oluyorlar. Kaç tane çıkacak acaba? Bir şey yapıyorum. Şöyle.
İsterseniz siz daha büyük veyahut da daha küçük yapabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii ki de isteğe göre.
Biz bu boyutta yapmak istedik. Bence ideal.
Hatta isterseniz böyle bile kalabilir. Yani üzerine bir şey yapmak zorunda değilsiniz ya da bir çizgi bir şey.
Şekil aynen. Bazıları ne bileyim e, o şekilde bir mer, e, mer şunun adı neydi?
Nereden?
Merdaneyle falan e, böyle o, onun çizgili merdanesi falan oluyor. Böyle kare yapıyorlar.
Evet. Benim izlediğim de öyleydi.
Biz de e, şu yuvarlak e, pizza kesme şeyleri var ya, onlarla e, şekil vereceğiz.
Hı hı. Aynen. Şimdi bunun ben devamını yapayım, sonra gelelim istersen.
Şeklini verirken de göster de.
Ha, tamam, o zaman şeklini verip bir göstereyim ben verirken. Ben de arkadaşlar siz bıçak da yapabilirsiniz.
Şu şekilde oldu. Şunu da düzeltelim şunu.
Dile isteğinize göre, tamam.
şunu.
Ben şimdi bunu şöyle şu şunu alayım o zaman.
Önce sen şu şekilde düzgünlerden bir al. Tam ezmeyecek şekilde şu şekilde çizik çizik yapacağız.
Siz bunu bıçakla yapabilirsiniz. Bunun hiçbir değişikliği olmaz.
Bıçakla da yapabilirsiniz. Hiçbir şey değişmiyor zaten. Sadece bu daha çok yuvarlak, kolay diye.
Ama gerçek çörek de böyle olduğu için çok benzedi.
Bakın. Gerçekten aşırı benziyor. Şu kenarına da yap bence. Biraz o kenara.
Hangisi tarafı?
Heh, şu taraf, şu taraf. Heh, orası, orası.
Oldu işte, burası daha ne oldu?
Şu taraf, şurası, şurası. Ha, orası, orası büyük kaldı.
Tamam. Yaptım. Hepsini böyle yapacağım ve geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hepsini gördüğünüz gibi kardeşim Sena'yla beraber yaptık. Bu şekilde etrafta topladım.
Normalde daha da küçük küçük oluyor arkadaşlar ama e, delik şey kare şekilleri.
Ama biz gerçeği gibi yapmak istedik.
Aynen.
Ee,
İnşallah bu şekilleri pişince bozulmaz arkadaşlar.
yüz seksen derece fırında altı üstü pişene dek, hafif kızarana dek daha doğrusu.
Pişene dek. Aynen.
Birazcık bizimkiler dip dibe oldu ama bizim tepsi sığsın diye yaptık. Yapışsa da bir şey olmaz bence.
Evet arkadaşlar, siz tam ölçüsünde yaparsanız, yani bunun iki katı yaparsanız iki tepsi falan çıkar yaklaşık.
İki tepsi falan çıkar. Ee, bir on beş dakika bence bu hiç açık kalmadan pişsin böyle bir.
on beş dakika mı? Bence on dakika.
Tamam, on dakika sonra bakarız.
Ee, evet arkadaşlar, biz pişince tadı için
Biz pişmesini bekliyoruz ama siz beklemeyin.
görüşürüz arkadaşlar. Az sonra piştiğinde e, göstereceğiz.
Geliyoruz az sonra.
Ve tadına bakacağız.
<laughs> Reklamlardan sonra. Evet arkadaşlar, yaptım. Sonucunda bu şekilde oldu. Tadına da bakacağım. Zaten bugün bayram biliyorsunuz ki oruç tutmuyoruz. Ee, hemen şuradan bir tane küçüğünden bakacağım tadına. Gerçekten çok merak ediyorum.
Daha küçüğü de vardı şu altta. Bir tane son kaldığı için. Şu altında vardı. Bir dakika. Evet.
Bundan bakayım. Bayağı bir kızarmış, gördüğünüz gibi arkası da pişmiş.
İsterseniz daha az ya da daha fazla kızartabilirsiniz.
Bu galiba tuzlu oluyor. Bilmiyorum, bakalım tadına.
Tuzlu oluyor bence. Nasıl olmuş? Gerçekten doğruyu söyle şimdi.
Gerçekten şahane olmuş.
Ben de bir tadına bakabilir miyim bundan?
Gerçekten şahane olmuş.
Gerçi arkasından var. Şimdi korona var zaten, mikrop kapmayalım.
Tamam.
Şöyle alayım ben de.
Bence çok beğendim ben. Ben yerim yani. Tuzlu kurabiye gibi ama çörek böyle şekerlisi de güzel olur bence bunun.
Böyle ağzı da dağılan kıyır kıyır bir çörek olmuş arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Kahvaltılarda falan bence kesinlikle yenilebilir çayın yanına, öğle atıştırmanın.
Güzel olmuş bence arkadaşlar. Deneyebilirsiniz.
Harika. Yerim.
Tuzlu kurabiyeleri vesaire seviyorsanız güzel olur. Ben mesela şekerli kurabiyeleri pek sevmem.
Bilmiyorum.
O yüzden bu benim için ideal olmuş. Güzel. Bildiğimiz tuzlu e, çörek. Tuzlu mu şekerli mi diyorsanız.
Öyle yağlı yağlı değil. Çok güzel, şahane.
Hani yağ çok fazla olmamış.
Deneyin diyorum.
Siz yine de kalori almamak istiyorsanız yağını az koyabilirsiniz ama biz tam ölçüsünde yapmak istedik.
Ben çok beğendim. Denemenizi tavsiye ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumları yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sevgili dostlar, yazabilirsiniz.